İçerisinde devam ediyor. Bayraklı kenti yapacağına söz vererek mevcut standartları
Bazı meslekler vardır. Hep kutsal diye adlandırılır. Öğretmenlik gibi, askerlik gibi, din görevlileri gibi. Ama burada insanın içini acıtan başka bir unsur var. Kutsal olan mesleklerin şartlarının da atfettiğimiz değerlere yakın olması gerekir. Birçok öğretmenimizin, birçok din adamımızın, birçok güvenlik görevlimizin aslında bu kutsal çerçevenin dışında hayat şartlarını zor yerine getiren meslekleri icra ettiğini hepimiz biliyoruz. Hep öğretmenler gününde ya da eğitimcileri ilgilendiren toplantılarda bir araya geldiğimizde şarkılar söylüyoruz, türküler söylüyoruz, anılarımızı anlatıyoruz ve birbirimize iltifatlar yapıp ayrılıyoruz. Ama bir öğretmen olarak içimizi acıtan işler var. Düşünün, bir çocuğunuza lise 2. sınıfta çözmeyi öğrettiğiniz problemi lise 3'te çözdüremeyebiliyorsunuz. Ortaokulda öğrendiği bilgiyi lisede kavrayamayabiliyor. Bir eğitim modeli düşünün ki çocuklarınız sadece ezberle yetişiyor. Bir eğitim modeli düşünün ki üniversitelerde dahi Hans'ın ne dediği, Jones'un ne dediği, falancanın ne dediği bir eğitim modeliyle çocuklarımızı papağan yapıyoruz. Sevgili meslektaşlarım, burada 4 artı 4 artı 4 ile yok ettiğimiz, geleceğe hazırlamadığımız bir kuşağı yetiştirmekle görevliyiz şu an. Bu içimizi acıtıyor. İşte bütün eğitimci arkadaşlarımın, bütün öğretmen arkadaşlarımızın, bu ülkeye sevdalı bütün arkadaşlarımızın, ülkemizin geleceğini çocuklarda gören bütün meslektaşlarımın bu meseleyi birinci önceliklerine dönüştürmelerinin zamanı geldi de geçiyor.
Biz çünkü Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi aklı hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştireceksek önce eğitimin millileşmesi lazım. Bu toplumun karakterine uygun, bu toplumun genine uygun, sorunlarını çözebilen, geleceğe katkı sunabilecek, üreten gençlere ihtiyacımız var bizim. Bunun için öncelikli işlerden biri öğretmenlerimizin sırtında. Bir eğitim kurumu düşünün arkadaşlar. Türkiye'de ilk defa online eğitime geçiyor. Kendi gücüyle, kendi kapasitesiyle. Öğrencilerini düşünün. Evet, Baysem öğretmenleri alkışlıyor. Ama bence sizler Baysem öğretmenlerini alkışlayın. Ve tablet ihtiyacı bütün çocuklarımızın temel meselesiyken pandemide yeni bir arayış, yeni bir yolla gönüllü öğretmenlerimizle, ağırlığı Baysem öğretmenleri olmak koşuluyla bir televizyon kanalıyla oturup anlaştık. Günde 3 saat çocuklarımızın ihtiyaç duyduğu dersleri yine Bayraklı'daki öğretmen arkadaşlarımız bütün Türkiye'ye yayın yaparak anlatma şansına eriştiler. Ben huzurlarınızda bu arkadaşlarıma tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Bayraklı'da imkanı olmayan ve eğitimine ara veren çocuk varsa bunun bütün vebali bizim boynumuzdadır. Ama ilgili mahallede böyle bir çocuk varsa, bize bildirilmiyorsa da bu da o mahalledeki vebal de o mahalledeki muhtara ait. Şimdi burada bir şey daha söylüyorum. Bütün meslektaşlarıma söylüyorum. Madem adaletten yanayız, madem eşitlikten yanayız, okulunuzda, çevrenizde böyle bir öğrenci varsa, ihtiyacı olan bu öğrencimizi bize bildirmekte sizin boynunuzun borcu olsun arkadaşlar. Çünkü Bayraklı'da sözümüz söz, hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek ve hiçbir çocuk parası olmadığı için eğitimine ve öğretimine ara vermeyecek. Bu çocuklar da hak ettikleri eğitime, arzu ettikleri eğitime kavuşabilirler. Belediyelerin buna gücü var, buna kudreti var ve buna imkanı var.
Kulağım kapılar ses vermez olur. Demişti kapılar.